Merhaba arkadaşlar. Bugüne kadar 9 tane video çektim. Bir ara toplam olarak bir kez daha kendimi açıklamak, bir kez daha kendimden bu arada bahsetmek istiyorum. Ben kimim, derdim ne, niye bu videoları çekiyorum gibi sorulara birkaç cevap vermek istiyorum. Bunu bir sözcükle, Fransızca bir sözcükle açıklamaya çalışayım. O sözcük Amusnau denilen bir sözcüktür. Bu sözcük güç koşullarda konuşan kişi anlamına gelir. Aslında daha çok kabilelerde, ilkel topluluklarda o topluluğun en bilge kişisine, en tecrübeli kişisine verilen bir addır. Ben bilgelik taslayacak, ukalalığa kalkışacak bir durumda değilim. Öyle bir iddiam yok. Ancak gerek ülkemiz gerekse dünyamız 5-10 yıldan beri muazzam bir kaotik dönemin içerisine girdi. Ortalık deyim yerindeyse tam bir toz duman içerisinde. Ben bu toz dumanın dağıtılmasına katkıda bulunmak istiyorum. Birincisi bu. İkincisi, hiçbir şey kendi malımız değildir arkadaşlar. Her şeyi toplumdan aldık. Buna söz de dahildir, bilgi de dahildir. Dolayısıyla ben toplumdan aldığımı topluma geri iade etmek istiyorum. Son günlerde ülkemizde bir toplumsal krizden, ekonomik krizden, devlet krizinden söz ediliyor. Şimdi ekonomik kriz ve toplumsal kriz kısmını bir kenara bırakırsak devlet krizi üzerinde bugün durmak istiyorum. Sebebi de Sedat Peker'in açıklamaları vesilesiyle ayrıca ortaya çıkan uygunsuz ilişkiler, çıkar çatışmaları, kavgalar, saray içerisindeki meydana gelen itiş kakışlar nedeniyle bu konuya bir kez daha değinmek gereğini duydum. Olay hakikaten bir devlet krizine doğru gidiyor. Neden öyle olduğunu biraz sonra açıklamaya çalışacağım. Ancak öncelikle devlet nedir? Devlet krizi nasıl çıkar? Böyle bir krizi gördüğümüzde nasıl tanırız? Bu sorulara bir yanıt vermek durumundayız. Şimdi tarihsel maddecilik devletle ilgili bir tanım veriyor bize. O da devletin egemen sınıfların baskı aracı olduğu şeklinde bir tanım. Bu tanım doğru bir tanım elbette. Ancak devletin işlevi üzerinden tanımlanması anlamına geliyor. Yani işlevsel bir tanım. Bu tanım bize yeterli gelmeyecektir. Biraz daha analitik yaklaşmak durumundayız. Çünkü yapısal olarak bir takım şeyleri açıklayabilmek için onun ayrıntısına, arka planına sızmak durumundayız. Şimdi zaten tarihsel maddecilik geçen yüzyılın tepkisel hareketlerinden biri olarak doğdu. Tanrısal bir nitelikte tanınmıştı kendinden önce devlete, kutsal bir varlıktı. Ona bir tepki olarak kendisini ortaya koyduğunda o da tam bir zıttına atlayarak onu şeytani bir şey olarak tanımlama noktasına gitti. Hatta bütün kötülüklerin anası gibi, bütün kötülüklerin kaynağı gibi görmeye başladı. Bu tanımlamanın bir kısmı doğrudur. Ancak dediğim gibi, biraz önce belirttiğim gibi yetersiz bir tanımlamadır bu. Şimdi peki ayrıntısına girersek ne görürüz? Şimdi devlet esasen bir kurgudur arkadaşlar. Devlet aynı yazının bulunması gibi, telefonun bulunması gibi ya da araba lastiğinin bulunması gibi bir icattır esasen. Nerede, nasıl ve niçin inşa edildiğini tespit edebileceğimiz bir icattır. Ancak diğer icatlardan farkı onun bir toplumsal örgütlenme olarak ortaya çıkışıdır. Nüfusun örgütlü bir kısmını devlet dediğimiz zaman ifade etmiş oluyoruz. Bunun dışında devlet bir örgütler toplamı olarak karşımıza çıkıyor. Bu örgütler toplamı düzeni devlet kendisini bir şekilde inşa etmiş oluyor. Aynı zamanda kendi altındaki toplumsal yapıyı da inşa etmiş oluyor. Bir noktada devlet bir anlamda kendisinin meşruiyet aracı, aynı zamanda tebaasının da meşruiyet aracına doğru ilerliyor. Başlangıcına nasıl doğduğuna girmeyeceğim. O tarihin derinliklerine şimdilik gitmek istemiyorum. Ancak şu an için devleti tanımak için bazı açıklamalar yapıyorum. Şimdi devlet bir meşruiyet kaynağı gibi kendisini sunar ve bir ideolojik zemin üzerinde hareket eder. Ama tebaasını da kendisi yaratmış olur. Bir örnek vereyim. Bizim eğer adımız, doğum tarihimiz, soyumuz, sopumuz bir yere kaydedilmezse eğer karanlıkta kalırız. Hatta bugünkü yaşam için söylüyorum, yok oluruz. Varlığımız şüpheli hale gelir. Aziz Nesin'in Yaşar Ne Yaşamaz adlı Romanındaki kişi durumuna düşeriz. Demek ki bizim varlığımız dahi, bizim bu dünyada bir somut varlık olarak var olmamıza rağmen toplumsal ilişkilerin içerisine dahil olabilmek ve o yaşamın içerisinde devinebilmek için devletin bizi kaydetmesi ve tanıması gerekmektedir. Hatta bizim elimize sen şusun diye bize bir nüfus kağıdı da verir. Bu hemen hemen her alana yayılmış bir şeydir. Mesela zaman bile devlet tarafından bölünmüş, tasarlanmış ve bize sunulmuştur. Örneğin takvim zamanın bölünmesi anlamına gelmektedir ve zamanın bu şekilde bölünmesi bize sunulmuştur. Onu başka türlü de bölebilirsiniz. Onu başka türlü de dizayn edebilirsiniz. Ama böyle dizayn edilmiştir ve toplumsal yapımız içerisinde herkes buna uyduğu için, yukarıdan aşağıya inşa edildiği için zaman dahi önceden devlet tarafından meşru kılınmış, belirlenmiş, içinde insanın devineceği bir hale getirilmiştir. <clears throat> Buna göre örneğin sabahleyin iş saatlerinin belli bir zamanda başlayıp belli bir zamanda bitmesi ve ne kadar çalışılacağı noktasındaki şeyler bile önceden belirlidir. Onun için sabahın 6'sında 7'sinde kalkıp yollara düşeriz, işe gideriz, işten geliriz. İşe gittiğimiz yerdeki iş ilişkileri de düzenlenmiştir. Çıkışımızdaki iş ilişkileri de düzenlenmiştir. Yollar, trafikler, ışıklar da düzenlenmiştir. Yaşamımızın hemen hemen birçok alanı devlet tarafından önceden inşa edilmiştir. Bütün bunları niye anlatıyorum? Çünkü devlet bir örgütler toplamı olduğu kadar aynı zamanda bu örgütlere bir inanç toplamıdır da. Kendisine bir rıza yaratmazsa, bunlara tebaasının uymasını sağlamaz ise bunların hiçbir anlamı kalmaz. Bunların bir değeri kalmaz. Ortada toplu yaşam denilen bir şey de yine kalmaz. Bir kaotik bir durum ortaya çıkar. Bu yüzden <clears throat> devlet meselesi toplumsal yapının bir krize girmemesi açısından önemli bir noktadır. Devlet krize girdiğinde arkasından hem ekonomik kriz hem toplumsal krizi bekleyebiliriz. Peki bizim şu sıralarda bahsedilen devlet krizi neyin nesidir? Devlet daha uzun uzun anlatacağım bir şeydir de şimdilik birkaç noktada dokundum. Yani önemini göstermek, karşılıklı toplumsal ilişkiyle devlet arasındaki ilişkiyi göstermek için bir şeyler söyledim. Ama onun daha fazla bir arka planı daha vardır. Oraya girmeyeceğim. Şunu söyleyeceğim.
Eğer devletin kurumlarına olan inancı ve güveni sarsarsanız, toplumsal meşruiyet ve inanç konusunda şüpheler meydana gelirse eğer, devlet en önemli özelliği olan otoritesini, gücünü uygulayamaz hale dönüşmektedir demektir. Bu yüzden devlet krizi o noktada oluşmaya başlar. Şimdi bizim şu anda kurduğumuz saray düzeni mevcut devleti bir grup devletine, kendi grubuna ait, kendi dayandığı kitleye ait bir mekanizmaya dönüştürmek istedikçe eski çağların, antik çağların, kent devletlerinin, imparatorluklarının devletlerine benzetmeye çalıştıkça kurumlara olan güveni sarsmakta, kurumların örgütlü varlığını giderek yok etmektedir. Devlet krizi işte burada ortaya çıkıyor. Devlet krizi dediğimiz şey buradan ortaya çıkmış oluyor. Şu sıralarda örneğin TÜİK'in açıkladığı rakamlara inanılmaması devletin ciddi bir krizi anlamına gelir. Neden öyledir arkadaşlar? Çünkü bireylerin kendi başlarına ulaşamayacakları rakamlara, toplumsal dokulara ancak devlet organize, örgütlü olduğu için ulaşabilir. Örneğin bütün illerde aynı anda ürünlerin fiyatlarını kontrol edebilir. Çünkü bütün illerde TÜİK'in teşkilatları vardır. Orada çalışanları vardır. Onlar her ay periyodik olarak bunları yaparlar. Keza aynı şekilde başka araştırmalar yapmak için de örgütleri, teşkilatları, binaları, çalışanları vardır, planları vardır, programları vardır. Bunlar devlet tarafından bize sunulan şeylerdir. Yani devleti idare eden en önemli şeylerden bir tanesi, otoritesini sağlayan şeylerden bir tanesi rakamlardır. <clears throat> Bu rakamlara inançlar sarsılmaya başlarsa, ki enflasyon rakamlarının, efendim işte sağlık alanında hasta rakamlarının, işte büyüme rakamlarının, işsizlik rakamlarının inandırıcılığının kaybolması, devletin organlarına karşı duyulan güvensizliğin artması, devletin giderek krize girmesi anlamına geliyor. Devlet öyle çok soyut bir şey değil arkadaşlar. Devlet kişiler tarafından memurlar, hizmetliler, idareciler, siyasiler vesaire gibi birçok mekanizmanın üst üste yan yana gelmek suretiyle meydana gelmiş bir örgütlenme. Hepsi insan yani netice itibariyle. Devletin bir eylemi diye söz ettiğimizde esasen devletin içindeki insanların eyleminden söz etmiş oluyoruz. Soyut bir varlığın, soyut bir şeyin varlığından bahsetmiyoruz. Dolayısıyla Dolayısıyla Sedat Peker'in açıklamaları görünüşteki devlet meşruiyetini, devleti meydana getiren insanların, elinde tutan insanların gayrimeşru alanlara, gayri ahlaki alanlara savrulduğunu görmek suretiyle ona olan inancı, tebaanın ona olan güvenini gittikçe sarsıyor. Peki ne oluyor? Bu sarsılırsa sarsılsın. Ne olacak yani diyebiliriz. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Devlet ekonomik alanda da aynı zamanda düzenleyici bir rol oynuyor. Bu rolünü de oynayamaz hale geliyor. Örneğin eğer kurumlar keyfi olarak idare edilmeye başlanırsa ekonomiye de keyfi müdahaleler yaparsınız. Halbuki onun belirli kanunları, belirli kuralları vardır. Kendi iç yapısal özellikleri vardır. Oraya örneğin faiz arttırmak gerekirken faizi düşürmek suretiyle müdahale ederseniz ekonomik yaşamda kırılmalar yaratırsınız. Yani devlet krizi arkasından bir ekonomik kriz getirir. Bununla da kalmaz. Olay giderek büyüdüğünde örneğin işsizlik büyür. İşsizliğin büyümesi toplumsal dokuların parçalanmasına yol açar vesaire, arkasından toplumsal bir kriz de gelir. Bizim sınıfsal çatışmalar sönümlenmiş, ölmüş iken yavaş yavaş kendisine yol bulur ve yeni bir dünyanın kapıları açılır. Ben onların bu tür çözümlerin neler olabileceğine dair önümüzdeki süreçte bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.